Now let's go to cold drinks. Soğuk içecekler. Soğuk içecekler meyvelerden başlayalım. Yani meyve suyu hani meyve soğuk içeceklerin başında meyve suyu gelir, değil mi? O yüzden meyvelerin isimlerinden başlayalım. What is the first one? This one. Ne bu? Bakalım şey mi? Şeftali. Yes. Peach, right? Şeftali, peach. Ananas, pineapple. Şey, cantaloupe. Melon, melon da olur ama cantaloupe. Yani çeşitli, bizim gibi hani biz sadece kavun deriz ama hani çeşitleri vardır ya, kırk ağaç falan filan. Honeydew mesela. Çok tatlı kavun vardır ya, Türkçe'de ne denir hatırlamıyorum da. Ona honeydew denir. Kırk ağaç gibi olanlara cantaloupe denir. Diğer şeylere melon denir. Birkaç ismi var yani kavunun İngilizce'de. Bu watermelon. Grapefruit aynı grapefruit. Neden grapefruit demişler hiçbir fikrim yok. Çünkü grape biliyorsunuz üzüm demek. Üzüm meyvesi gibi grapefruit oradan geliyor. Bize de oradan geçmiş grapefruit. Vişne sour cherry. Yani bizim gibi vişne ismini bulamamışlar. Zaten vişne yok orada. Ben yani hiç Amerika'da yani vişne görmedim. Vişne Türkiye'de çok yaygın. Ekşi şeyler onlar sevmedikleri için sour cherry demişiz biz buna. Yani cherry kiraz demek şu. Sour cherry ekşi cherry. Sour ekşi demek. Orange biliyorsunuz. Orange portakaldan. Orange hani biliyorsunuz portakal rengi deriz ya, turuncu. Oradan da geliyor. Aa. Biz mesela turuncuyu turunçtan, turunç diye de bir meyve var ya, çok yaygın değil ama Adana'da yaygın sanırım. Turunçtan gelmiş. Turuncu demişiz. Onlar orange demişler turuncu rengini. Biliyorsunuz lemon, lemon aynı. Nar da pomegranate. Pomegranate. Evet, nar. <laughs> Yani o kadar kısa bir şeyin ismi neden bu kadar uzun ben de bilmiyorum. Pomegranate. Elma apple biliyorsunuzdur. Honeydew demiştim. Tatlı kavun. Honeydew. Banana, muz. Apricot, kayısı. Papaya. Ortası çekirdekli olan papaya. Tropik meyve, tropical fruit. Pear, armut. Plum. Biz yeşilini yiyoruz ama yeşil erik pek ermemiş olarak görünüyor ve yenilmiyor yurt dışında. Biz tabii ekşi sevdiğimiz için. Onlar genelde bizim mürdüm eriği dediğimiz eriğe plum diyorlar. Grapes, üzüm. Grapes çoğul olmasının sebebi üzümler, yani tane tane olduğu için üzümler olarak geçiyor. Mango. Mango ile biliyorsunuzdur artık Türkiye'de de yaygın. Mangonun en çok olduğu yer Hindistan. Hindistan'da her şeyi mango ile yapıyorlar ve mango lassi diye bir drink var. Göstereceğim birazdan. Yoğurtla karıştırıp drink yapıyorlar. Çok güzel oluyor tadı. Ve lime. Lime ne limon deniyordu? Misket limon. Ha, sanırım misket limon deniyor Türkçe. Yeşil limon yani. Ona lime deniyor. Okey. Bu da Florida'da meşhurdur mesela. Key lime pie diye bir şey vardır. Key Florida'nın bir bölgesi. Keys deniyor. Oranın pie'ı yani yeşil limon pie'ı meşhurdur mesela. Okay.
Şimdi berry'ler arkadaşlar, inanır mısınız, berry'leri araştırırken 20 çeşit berry buldum. Yani 20 çeşit. Çoğu aslında birbirine benziyor ama 20 çeşit berry varmış. İlkini biliyorsunuzdur. Strawberry, çilek. Strawberry. İkincisi goji berry biliyorsunuz. Türkçesi yok yani. Goji berry diye satılıyor burada da. Wolfberry, goji berry. Blackberry, boysenberry deniyor. Blackberry ne? Biz buna şey diyoruz. Ne diyorduk? Hayır, ahudut değil. Şey, böğürtlen. Bizim böğürtlen blackberry ya da boysenberry. Cloudberry varmış. Bundan da ben yani şeyde görüyorum ama ismini bilmiyorum Türkçesinde. Hani bizim oralarda çalılıklara giderseniz <laughs> dağlara, oralarda görebileceğiniz şeyler bunlar. Lingonberry varmış. Neyse o. Acai berry. Acai berry de burada pek görmedim ama acai berry de çok şey yaygın. Acai, bunun şeyini yapıyorlar. Acai bowl diyorlar. Bowl biliyorsunuz kase demek. Acai berry'den şey yapıyorlar. Böyle püre gibi bir şey. Onun üstüne meyve koyuyorlar. Ona acai bowl deniyor. Okay. Tayberry. Ahududuya benziyor ama herhalde birazcık farklı. Loganberry. Gooseberry. Bunu da sanırım görmüştüm Asya'da bir yerde. Gooseberry. Blueberry. Blueberry Amerika'da çok yaygın. Yaban mersini. Ama şey yaban mersini. Mor yaban mersini. Blueberry pie, blueberry, her şey, her şeyde, blueberry'nin her şeyi yapıyorlar Amerika'da. Elderberry, elderberry. Bunun da içeceği var mesela. İçecekleri ve Amerika'da bu da yaygın. İçeceklere ve şeylere katıyorlar. Yiyeceklere. Türkçesini tam bilmiyorum. Huckleberry. O da blueberry'e çok benziyor. Ne farkı bilmiyorum. Sanırım <laughs> bu ince farkları botanikçiler daha iyi bilir. Huckleberry. Raspberry. Raspberry bildiğiniz ahududu. Türkiye'de de var. Severek yediğimiz raspberry. Mulberry, dut. Burada karadut. Karadut, beyaz dut diye ayırmıyor onlar. Mulberry hepsi dut demek. Cranberry şeyde var. Karadeniz'de var. Yaban mersini. Karadeniz dağlarında bulabilirsiniz cranberry'yi. Ve son olarak buna da salmon berry diyoruz. Herhalde somon renginde olduğu için salmon berry. Okay. Gördüğünüz gibi 20 çeşit berry var. Vegetables. Şimdi şeylere bakacağız. Sebzelere. The first row. Nedir sizce first row? Birincisi artichoke. Artichoke ne? Enginar. Artichoke. Asparagus. Kuşkonmaz. Bundan bahsetmiştik. Beetroot. Beet şey demek. Beetroot da geçiyor. Beet de diyebilirsiniz. Şeker pancarı. Beet. Bell pepper. Neden bell diyorlar? Pepper biber demek. Zil. Zile benziyor ya, çana benziyor. Çan biberi gibi. Çana benzediği için bell pepper diyorlar.
Brokoli, brokoli zaten bunu bilirsiniz. Brussels sprout, o da aynı. Brüksel lahanası. Ama onlar lahana demiyor, sprout diyor. Aa, sprout ne demekti? Dur, onun da bir anlamı vardı. Bakalım. Sprout. Ha, filiz, evet. Brüksel filizi diyor onlar. Cabbage, cabbage şey, lahana. Carrot havuç biliyorsunuz. Cauliflower, bizim karnabahar dediğimiz cauliflower, çiçek. Hatta bizim orada da çiçek derler. Cauli çiçeği diyorlar. Celery. Celery'nin Türkçesi neydi? Ben kafamda o kadar celery diye yer etmiş ki. Aa, dur bakalım neydi celery'nin Türkçesini unuttum. Ha, kereviz. Tamam, kereviz. Kereviz sapı hatta çok yenir snack olarak. Celery. Corn biliyorsunuz mısır. Cucumber salatalık. Eggplant, eggplant. Diğer adı vardı bunun, neydi? Aubergine. Eggplant şey patlıcan. Green bean yeşil fasulye, taze fasulye. Lettuce marul. Mushroom biliyorsunuz mantar. Onion soğan. Pea bezelye. Potato patates. Pumpkin bal kabağı. Radish, radish turp demek. Sweet potato tatlı patates. Tomato domates. Zucchini de kabak. Yani bizim gibi hani bal kabağı, kabak diye ayırmamışlar. Onlar pumpkin, zucchini, squash. Yani kabağın değişik şekilleri, çeşitlerini değişik adlandırmışlar. Sarı olana da sanırım evet sarı kabağa da squash deniyor. Let's look at drinks. Cold drinks. Şimdi bunlara ne deniyor? Gazlı içeceklere. Soda, soft drinks. Yani alkolsüz gazlı içeceklere soda deniyor. Hani soda katıldığı için işte herhalde. Ya da carbonated da denebiliyor. Karbonlu içecekler. Gazlı içeceklere soda, soft drink deniyor. Yalnız soft drinklere meyve suları da giriyor. Yani gazlı olmak zorunda değil. Alkolsüz içeceklere genelde soft drink deniyor. Bunlar ama soda deniyor. Mineral water, sparkling still. Mineral water, mineralli su. Ya da maden suyu, mineralli su da olabiliyor ya da doğalsa maden suyu. Bizde o fark ediyor ama İngilizce'de fark etmiyor. Sparkling still. Sparkling karbonat eklenmiş yani şey karbonat eklenmiş yani bubbly. Gazlılara sparkling still de normal su.
Root beer, şimdi alkolsüz içeceklerdeyiz. Bira neden diye soracak olursanız root beer alkolsüz. Alkolsüz bira, bilmiyorum neden öyle bir şey üretmişler. Alkolsüz bir bira, root beer diye bir şey var ve bu genelde dondurmayla içiliyor. Böyle değişik bir şey. Tadı da çok da ahım şahım güzel bir şey değil. Ama root beer. Yani, ama içiliyor yani. Milkshake biliyorsunuz dondurmayla sütün karışımı. Soft, sıvı dondurma gibi diyebiliriz. Milkshake. Lemonade, limonata. Smoothie, sütsüz meyveyle şeylerin, buzun karışımından olan bir şey. Süt yok içinde, smoothie. Lassi demiştim. Mango en yaygın mango lassi. Meyveyi, mangoyu, şeftali falan diğer meyvelerden de yapılıyor. Muzdan da yapılıyor. Ama en yaygını mango. Mangoyu, süt, pardon, yoğurdu, mangoyu ve şeker karıştırıyorlar ve gerçekten tadı çok güzel bir içecek oluyor. Iced tea, bu da Amerikalıların ürettiği bir şey. Yani aslında biz burada iced tea'yi direkt kutu olarak alıyoruz ama Amerika'da şöyle yapıyorlar. Sallama çay yapıyorlar sıcak, içine buz atıyorlar. Yani onların aslında iced tea'si o. Hatta birçok yerde restoranda vardır. Ben gazlı içecek içemediğim için genelde iced tea isterim. Hem şekersiz ve şekerli opsiyonları da var. Hatta half half diyorsunuz, yarı yarıya karıştırıyorlar sizin için. Yani yarısını şekerli, yarısını şekersiz yapıyorlar. Az şekerli isterseniz. Yani hani güzel bir opsiyon eğer gazlı içecek içmiyorsanız. Ama sallama çay ve içine buz atılmış sallama çay aslında. Basic. Okay.